Pası savunmanın ellerinde kaldı top. Serhan bıraktı pasını. Hızlı hücum Yunus Emre ile, Yunus Emre indirdi. Şimdi içeriye zorladı. Yunus Emre'ye pas. İlk basket Yunus Emre. Sürekli o cümleyi kuruyorum. Yazılı olsa ünlem koyacağım. Çünkü hata getiriyor onlar. Yunus Emre 24-22 yaptı skoru. Serhan son 2,5 dakika artık ilk yarıda. Serhan dondu. Yunus Emre şutunu kullandı, yaptı basketini. Serhan bıraktı Yunus Emre yeniden. Enes hareketli ama Yunus Emre kendi gitti içeri ve turnikeyi yaptı. 33-31 öne geçirdi Emre. Turnike olmadı. Serhan aldı reboundu. Hızlı hücum Yunus Emre. Yunus Emre turnikesi ve basketi var. Öne geçirdi 35. Serhan <clears throat> indirdi. Yunus Emre 3 sayılık atış. Basket geldi. 55.